Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Gladyatör oyununun ikinci bölümüyle karşınızdayız.
Ondan sonra gider geliyor.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Her şey aynı, her zaman gibi. Artık koca olana bir şey alabiliriz. Diğer video söyledim mi bilmiyorum ama diğer videoda daha sınıflar olduğunu söylemiştim 5. Levele geldiklerinde. Sınıflarını bazı kişileri seçtireceğim. Bu videoya her gelen yorum o kişi sınıfını seçecek. Eğer kimse hiçbir yorum atmazsa o zaman kuzenlerimden birini seçtirmek zorunda kaldıracağım. Biz bu savaşı S şekilde aldık. Paramızı aldık. Arenamıza girmeye devam edebiliriz. En son bunlarda kalmıştık arkadaşlar ve gücümüz yetmemişti.
Bu şekilde de konuşamazsın. O zaman istemiyorum ben.
Bugün sorun yaşamazsak bütün arenaları sorunsuz şekilde yenmeyi planlıyorum.
Her konuşuyorsun. Mesela erkek odasın, bayan odası yerinde
Buradaki en büyük hata, bıçak sopadan daha iyidir.
dozunda yapıyorsun.
Acaba yine mi koca olan alsam? Bu sırada sınıf seçtirmeyi kuzenlerime yaptıracağım artık her seferinde. Vazgeçtim size yaptırmaya çünkü çok fazla yorum geleceğini sanmıyorum ben buna. Ama hızlı yürüsün ya, ne olacak hızlı yürüsün de. Sen kal, belki okçu sınıfını seçen bir kuzen olur.
Arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Maalesef pek fazla bir sessiz ortamda değilim. Kaçma. Yenildik gibi biraz. Yendik. Evet, hiçbir level atlamadı. Ve buradan da 1000 liramızı aldık. Bir dakika, şurada bir görev vardı. Kılıç görevi nerede o? Ha. Üçüncü şehri tamamla. Uf, bu kılıcı istiyorum. Çok istiyorum ben o kılıcı. Bakalım buradan neler alabiliyoruz. Ey güzel tüccar, göster bana ürünlerini. Emir Mirhan daha iyi olduğunu varsayıyorum. Göğüslüğünü alacağım. Ayakkabını da alacağım. Tüccarın elindeki çok iyi malzemeleri aldık.
Kapı açık kalacak. Tamam. Saat 9'da herkes kendini
Kusura bakmayın arkadaşlar. Sen niye ölmedin ya? Sen neden ölmedin? Hadi bir simit vurayım.
Gel gel gel.
Lan tam öldürüyordum. Tam Beyblade'e basacaktım. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Evet, şimdi iddia vakti. Kuzenler gelin bakayım.
Geldik.
Biriniz daha gelsin. Gel gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Göktüm gel bakayım. Hızlı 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 hızlı.
Peki Atakan.
Söyle lan söyle.
Şimdi gel abi.
Heh.
Şimdi karşınızda görüyorsunuz iki tane adam var. Biriniz bahse girecek hangi adam yenecek diye.
Bence bu.
Bu.
Tamam, sen maalesef bunu seçeceğim.
Sağdaki. Ben sağdaki diyorum.
Kratos diyorum.
Tamam, ben Atakan'ın dediğine güveniyorum. Kaç lirasın? Kaç altının iddiaya gireyim?
1000.
Tamam Kuzey, sen de bir kaybedersin iddiaya gir. Bir şey.
1500.
Hayır öyle değil yani. Eğer kaybeden abisinin odasından bir şey alsın.
Tamam ben de 1000. Hı?
Yok lan ben bir şey olmam.
Hayır, Kuzey'in bir eşyası senin eşyan olacak kısacası. İnşallah bana para kazandırırsınız arkadaşlar. Girdim vallahi.
Kazandırırız ya.
Alırsın.
İddiaya girdim.
Alırsın bence. Ben alırım.
Gidebilirsiniz. Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Evet. Kuzey kazanan oldu. Atakan bana 100 altın mal etti. Çok teşekkürler Atakan'cığım. Sayende 100 altınım gitti.
Ben 1000 altın demiştim mi?
1000 altınım yoktu. Zaten olsa da girmem ki iddiaya. Oo, çıplaklar. Mürettebat lan bu. Tezgah lan bu. Hayır, yanlışlıkla bastım. Küçük mürettebat. Biz Roma İmparatorluğu'nun gladyatörleriyiz. Tamam, sen çok yaşadın. Seni bir paramparça etme vakti geldi. Evet, Cornelius'umuz 5 seviye oldu. Şimdi bunu aldım.
Benim canım kuzenlerim. İki kuzenim. Şimdi ben size bahsetmiştim bu oyundan.
Ha.
Biliyorsunuz. 5 seviye olunca sınıf seçiyoruz bunları biliyorsunuz.
Evet.
Hangi sınıfı seçeyim?
Okçuluk bence.
Oh. Mızrak bence. Ya da balta şu balta var ya.
Bu mu?
Evet.
Bu sadece çekiç ve balta taşıyabileceği anlama geliyor.
Okçu.
Okçu düz ok.
Bence güzel.
Ha.
Bence çekiç ve balta güzel.
Özellikleri de var. Aynı zamanda görevde de özel bir balta da var.
Tamam o zaman çekiç ve balta.
Bence çekiç ve balta.
Peki. Baltayı seçtim. Çok teşekkürler katıldığınız için. Evet, balta seçtim. Son adamımız kaldı. Tüccarda da bir şey yok. O zaman arenaya gireyim. Adamlar sayıca ve güç olarak bizden üstün gibiler. Ancak biz zırh kalitesi olarak ve güç kalitesi olarak çok güçlüyüz. Zırh kalitesi olarak biz onlardan daha iyiyiz.
Tamam mı?
Gel buraya, gel buraya. Kaçma, kaçma. Kullanma özel gücünü de. Lan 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 lan. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Hayır, hayır, hayır. Öl. Öl. Simit. Yay. Hemen Zafer'in üstüne bir tane de şu videolarını izleyelim. Oha. Pitbull. Pardon, Pitbull Kangal. Lan adamın o kadar parçaladın. Gittin donunu mu getirdin? Ha, ne yapsam ki ya acaba? Ha doğru. Canlarım.
Ne var?
Yine bir tane daha sınıf seçin. Ama bu sefer balta yok.
Tamam kılıç.
İkili kılıç. Son kararınız mı ikinizin de?
Evet.
Kalkan.
Bence kılıç.
Kalkan.
Beyler bakın buna seçeceksiniz.
Tamam kalkan o zaman abi.
Bence kılıç.
Abi devi seçtiriyorsun. Kalkan bence. Devi seçtiriyorsun oğlum, dev değil.
İşte ikili kılıç.
Hayır kalkan ya.
Ben ikili kılıç diyorum.
Tamam sen istediğini seç. Ya kalkan veya kılıç iste.
Dur, geçenki sınıfı şey seçmişti. Atakan seçmişti. Bu sefer sen seçiyorsun Göktuğ'cum o zaman.
Kalkan.
Peki kalkan seçtin. Bu sadece kalkan taşıyıcı anlamına geliyor. Bu sefer mızrak ve kılıçlı taşıyabilir.
Evet, okçu sınıfını aldım. Hala bir askerimiz yok. O yüzden turnuvalara devam edeceğim. Hatta dur, bir daha gireyim demirciye, bir kalkan çıkarmaya deneyeceğim. Yok mu şöyle kudretli bir tane kalkan? Aha.
Sen söyle bilmiyorsun. Yok yok.
Buldum.
O zaman. O zaman.
Hanisin ya? Bu ne biçim şey? Bir dakika, gücüm artıyor. Küçücük bir bıçak. Daha doğrusu bıçak değil, orak. Abi savaşa girsem büyük muhtemelle ölümle döneceğim. O yüzden bir el daha oynamak istiyorum. Yani bu savaşı yeneyim. Bu savaşı yenmek istiyorum. Gel buraya, gel buraya. Sen baltalı çok vuracaksın galiba. Seni öldürsek aslında çok güzel olacaktı. Aa, ben yeni fark ettim. Bunların hepsi zenci. Siyahi varlıklar. Benim zırhlar da siyahi. Bu arkadaş da siyahi. Hadi öl, çok zorluk çıkarma. Öl. Öl. Bir adam alıp daha savaşa girmeyi düşünüyorum. Şu kaslı bordo bereliği aldım. Bu bordo bereliğe silah lazım. Tamamen çıplak şekilde dalıyor. Oh. Oh. Hem birazcık daha şey olur bunun için. Level kasmış olur birazcık. Oğlum hiç vuramıyor lan bu bordo bereli. Ana öldü de. Kaçma kaçma kaçma. Vurdum. Ben gel bakayım sen. Hatta ikiniz de gelin ikiniz. Arada bir gördüm seni ha. Küçük adam. Hadi 4 level.
Şimdi canım kardeşim, bir dakika geleceğim. Hemen sana geleceğim. Hemen. Bu kalkanı alacağım. Yani bir şey azaltıyor ama olsun. Şimdi canım kardeşim benim, yayı satacağım artık, gerekir. Sana ne alsam? Bunu alacağım. Tamam. Arenaya girmeyeceğim hemen. Arenaya girersem büyük muhtemelle öleceğim. Oğlum benim bir adam bir vursa hepiniz ölürsünüz lan. Ha, o kadar bekledim bekledim Smite'ı vurmayı. Gel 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 gel. Neredesin çıplağım benim? Benim bordo berelim neredesin, aradan çık. Gel bakayım zenci. Evet. 5 level olsa da yine ona bir sınıf seçtirsem. Ne alsam ki? Bence bir kask mı alsam? Bir dakika, daha cillop şeyler çıkabilir. Evet, çıktı da. Şunu aldım abi. Ciddi ciddi bunu aldım. Ucuz bir tane de küçük bir tane kuşak aldım. Evet, şöyle bir ayakkabı. Arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadar olsun. Bu tarz videoları daha çok istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.